Kabe, insanlık tarihine şahitlik etmiş, birçok peygamberin hatırasıyla dolu bir evdir. Allah'ın evidir. Hazreti Adem tarafından inşa edildiği rivayet edilen Kabe, daha çok Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'le anılır. Mekke'nin fethiyle Kabe'yi asli kimliğine kavuşturan Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmuştur. Bizler Peygamberimizin hatıralarıyla dopdolu olan Mekke'yi, Kabe'yi, Medine'yi, Ravza'yı çok özledik. Allah herkese kutsal topraklara gitmeyi, hac ve umre yapmayı nasip eylesin. Kâbe'nin yollarında bugün, sinemamızın büyük ustalarından, inancını ve davasını sinema yoluyla anlatan ve İslami hayatın insana ve topluma kattığı olumlu değerleri izleyicilerle paylaşan Mesut Uçakan Bey, bizlere hac hatıralarını, o mübarek beldelerde yaşadığı duyguları nakledecek.
Tabii Kabe'den söz etmek, Medine'den söz etmek hakikaten insanı çok heyecanlandırıyor. Her dönem, her zaman o sıcak bir akışı içinizde hissediyorsunuz. Kabe bizim gençlik yıllarımızdan beri aklımızdaydı. Ama tabii orta öğretim ve çocukluk yıllarımızda biraz çok dolaylı idi. Çünkü aile yapımız olarak Kırıkkale'de e, fakir bir aile. E, biraz da köyden gelmiş, o konularda çok fazla kültür olmayan bir aileydi.
Babam gitmek isterdi ama gidemezdi rahmetli imkanlarsızlıklardan dolayı. Ee, biz İstanbul'a geldiğimizde okumak için, ama asıl mesele bizim için İstanbul'da kültür ve sanat ortamında bir şeyler yapabilmekti. Orada çok e, tatlı, çok mükemmel arkadaş grubu edindik. Milli Türk Talebe, Talebe Birliği'nde. Haliyle bizim konuşmalarımız, sohbetlerimiz, yazdıklarımız, uğraşlarımız hep böyle e, inanç, inancımızla, onu hakim kılmayla alakalı olduğu için e, elbette Kabe'de, Medine'de bir özlem olarak içimizde yer ediyor, ediyordu ve e, o fırsatı yakalamak benim için kolay olmadı. Çünkü ekonomik imkanlarımı e, rahat oluşturamadım. Sinemada işin zor tarafına talip olduk. Çileli tarafına talip olduk. O nedir? Biz e, kendi davamızı sinemaya taşırken, sinemayı kendi davamız çerçevesinde e, kullanırken, kelimeyi böyle söylemek durumundayım, kullanırken e, elbette belli prensiplerimiz vardı yani. O da bu popülist ortamda çok hareket etmenize imkan vermiyordu. Özellikle filmler çektiğiniz için finansmanını da bunu kendiniz bulmanız lazım. Kendiniz pazarlamanız lazım. Ee, zordu. Onlardan çok da haliyle bir şey kazanmak imkanı çıkmıyordu. Ama nihayet dişimden tırnağımdan e, aktararak iki bin birde gitmek nasip oldu. Ama e, ilk beni çarpan şu oldu. Allah Teala beni seçti. Onca milyonlar, milyarlar arasından beni seçti. Olağanüstü bir şey. Gerçekten olağanüstü bir şeydi yani. Hemen şeyi anaforuna sürükleyen bir duyguydu. Artık ondan sonra transa giriyorsunuz haliyle. Oraya gidene kadar, bütün o, o mesafeleri aşana kadar. Hele Kabe'yi görmek, içinizde nükleer bombaların patlamasına sebep oluyor yani. Şok oluyorsunuz. Niye böyle? Çünkü içinizde hakikaten samimi şekilde Allah'a dönük bir duygu, heyecan, coşku fışkırmasa bu bu kadar çarpmaz belki. Zaten duygusal birisiniz. Ondan tabii sonra tabii orada gözyaşları hemen sel oluyor, şey yapıyor. Kabe'de o, o hac döneminde, hac döneminde artık Allah Teala'nın hakikaten içimizde olduğunu hissediyorsunuz.
Yani kainata sığmam, kulumun gönlüne sığarım hadisi çerçevesinde içinizde biri var. Oturuyor. Haşa bazı somut şeylere bunu ifade etmek zorundayız. Nasıl titizlik, öyle bir hassasiyet ki oturmaya çekiniyorsunuz, yanlış bir şey söylemeye çekiniyorsunuz. Bu e, döndükten sonra da devam etti. O zaman şu duygu oluştu. Ben seni misafir ettim, şimdi ben sen, sana misafirim diye müthiş bir şey, duygu e, oluşturuyor bu duygu, düşünceler insanda. Tabii orada e, bütün derdimiz bizim ne kadar çok Kabe şey önünde Kabe'de namaz kılabiliriz. Otelde çok az, yarım saat dinlen, tekrar Kabe'ye gel, orada kıl. Oradaki namazın yüz bin kat sevaplı olduğunu duyduktan sonra zaten <laughs> biz gene işi arka planda ahiret ticaretine döküyoruz ama hayır, o Kabe'ye bakarken, Kabe'ye bakarken o sizin tefekkürünüz, o coşkunuz, o öyle yerlere sürükleyip götürüyor ki, anlatabiliyor muyum? Ee, yani kainatın mihveri Kabe. Yeryüzünün değil sadece. Sonra çok ilginçliklerle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan birkaçını anlatmak istiyorum ama acaba doğru olur mu diye de düşünüyorum. Nedir? Mesela bir gün akşam namazında kılıyoruz. Hemen böyle yetişmek için acele ettim. Durdu, durdu. Rahman Suresi okunuyor. Yani Fatiha'dan sonra Rahman Suresi beni çarpar. Febiyyi âlâi rabbikümâ tükezziban derken kaybettim kendimi. Bir baktım, bir çerçeve, kadraj var ya önümde. Çerçevenin önünün altı, iki üstten ikiye bölünmüş. Alttaki çerçevede iki zebani tutmuş uçakanı zorla sürüklüyor, bağırıyor bırakın beni diye. Üsttekini de iki böyle güzel insan tutmuş. Ne olur e, bırak onu diye. İkisi de benim. Nasıl ikiye parçalandığımı düşünün yani. Anlatabiliyor muyum?
Böyle tavaf ederken çok da kalabalıktı haliyle malum. Yani o, o Kabe örtüsüne kapanıp da çok fazla gözyaşları döktüğümüz malum, söylenmeyecek şeyler. Ve e, İsmail makamını orada e, namazlarda nasip oldu. Bir gün böyle tavaf ederken sırtımda, sırtımda bir el hissettim. Titredim. Bir el sürekli sırtımı tutuyor. Dönüp bakamıyorum da yani. Öyle bir şeye girmişim ki ben tavaf ediyorum, o el sırtımda böyle tutarak ilerliyor. Şöyle yan gözle bir baktım. Orada bu Suudların giydiği kıyafetler var. İşte ne diyelim, en baştaki e, giydiği muhteşem bir kıyafet vardır ya. E, şey, o kıyafeti nasıl tarif edelim? Yani kaftanıyla, iç şeyiyle, elbisesiyle, o süslemeleriyle, o başörtüsüyle falan. O var. Yanımda yürüyor. Arkamda ve yanımda. Bakmıyor, korktum yani. Ondan sonra e, tabii bir müddet devam etti. Akşam otele geldiğimizde e, malum bu oraya sefer düzenleyen firmalar grup grup bir gruba hoca tayin ederler. Öyle bir hoca, bizim grubun hocası da e, Eyüp Camii'nde zaten vaizdi kendisi. İsmini hatırlayamıyorum, çok bir şey geçti. Konuşurken sohbette bunu söylüyor. Peygamberimiz bir hadisinde diyor ki diyor, yani bir el hissederseniz sırtınızda, şey yaparsanız, aman şey, o sizin için rahmettir falan gibi daha kötü çarpıldım yani. Felaket bir şey. Yani adeta konuşuyorsunuz şeyler. Yine bir gün şeytan taşlamada gidiyorum. Tabii o zamanlar o taş, şeytan taşlamaya doğru giderken bazı tırlar yanaşırlar falan kenarda alanda. Baktım bir iki tır yanaşmış. Birisi işte tıra bir takım poşet içerisinde yiyecekler koyuyorlar. Ve oradaki halk arkasına bana ver falan diye birikiyor. Onları tutuyor bir iki kişi, alıyor poşeti, atıyor. Alıyor poşeti, atıyor kasada. Ben dedim ki ya şuradan bir de ben alayım ya. Allah Allah. İçimde şey yapıyorum ya. Sonra diyorum ki ya Uçakan ihtiyacın mı vardı alacaksın? Bırak ihtiyacı olanlar alsın. Sonra diyorum ki ya burada ihtiyaç ihtiyaç ne? Yani e, alsan ne olacak falan diyorum kendi içimde. Yanaştım, kalabalıktı. Böyle o poşeti atan Ben yanaştığım zaman poşeti eline aldı. Bir baktı bana böyle, bir titredim, şak bir attı suratıma böyle bir sıçradım falan. Anlatabiliyor muyum? Yani müthiş anlar orada. Zaten e, bizim metafizik konuda epey sancılarımız var. Hakikati arama noktasında. Yani e, zahir ilmi tamam değil mi ledün dediğimiz görünmeyenin bilgisi, marifete doğru giden bilgiler e, bizim iç dünyamızın asıl iç dünyamızı sürükleyen şeyler olduğu için e, o konularda da çok hassasız. Nitekim o gözle baktığımız zaman görünen her şeyin gerçekte olmadığını e, fark ediyorsunuz. Her şeyin bir imtihan ve size gösterildiğini görüyorsunuz. E, ama e, yani orada hakikaten e, izahı da zor bir şey. Çünkü madde plandaki e, somut, kaba e, ilişki biçimleriyle, algılarla izah edeceğiniz bir dünya değil orası. Bütünüyle çok soyut düşünmeniz lazım. Kur'an-ı Kerim zaten baktığınız zaman e, şu anda e, materyalist, şu anda seküler bir kafaya e, karşı e, tamamen onu berhava edici bir üslubu vardır. İşte ateşe düştü de İbrahim ölmedi. Denizler yarıldı, bilmem ne falan. İman gaybi imandır malum. Orada siz bir, öyle bir algıya giriyorsunuz ki bir de bu tür e, hakikate dönük sancılarınız olduğu zaman yani karşınıza çıkan her Hızır Aleyhisselam olabilir. Başka biri olabilir. Anlatabiliyor muyum? Orada bir kuş bilmem ne olabilir. O kadar soyutluyorsunuz kendinizi hayattan yani. Orada e, biz Medine'ye daha Mekke'den Medine'ye geçtik tabii. Önce Medine değil de Mekke'den Medine'ye geçtik. O bambaşka bir şey. Geçtiğimiz zaman orada gittiğimiz zaman Medine'de yani Peygamber Efendimizin kabrinin o çevresinde dolanıyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz girmeye. Nasıl çıkacağım karşısına falan diye. Tabii muyum? Hakikaten utanıyorsunuz. Ee, hele orada e, namaz kılmak o Bambaşka bir şey yani. O heyecanları e, hatırlıyorum şimdi ama hep böyle dolaşırken sokakları hüngür hüngür ağlıyordum. Beni ağlatan da e, bir ilahiydi. Yani özellikle bir, bir ilahi bile defalarca dinleye dinleye, o, o ilahi de olabilir, başkası da, ama o seni e, çarpmıştı. Erkan Mutlu'nun bir ilahisi. Dücihan'ın serveri. <laughs> Habire gözyaşları döküyordu. Onu hatırlıyorum özellikle. Bütün kirlerinizden arındığınızı hissederek dönüyorsunuz. Çok önemli. Sizdeki samimi bir yöneliş karşılığını buluyor. Karşılıksız kalmıyor. Ve hakikaten size şu söyleniyor. Tamam. Arındın. Hadi bakalım bundan sonrasını görelim. İşin en trajik tarafı da burası. Döndük biz. Döndükten sonra e, iki ay, üç ay geçmedi. Gene eski Mesut geldi. İçindeki misafir kayboldu. Onu başlangıçta dönerken hep hissettim. Kayboluyor. Ve şeytan sizden anlıyorsunuz ki tekrar tuğla tuğla alıyor. Birden buldozeri koymuyor. Tuğla tuğla hiç farkında bile olmuyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz ki o inşa ettiğiniz ev ortada yok. Gene aynı alışkanlıklar. Aynı şeyler. Tabii bir iz bırakıyor da, iz bırakıyor da orada siz dediğim gibi yani atom bombası deyin, bilmem ne deyin, öyle patlamalar içerisindesiniz. Ama şimdi şeytan bütün şeylerden, sancılardan uzaklaştırmış diye. Ama o sancı hamdolsun biz de o dönemde biraz daha o, o, içimizdeki demiri soğuttu belki ama e, o demir işten hep yandı. Hep alevler e, içerisinde e, kızgın şekilde yürüdü. Arınma olayı çok önemli. E, haccın tabii ki e, farz olmasının sebepleri e, çok önemli. Kişisel planda arınmak çok önemli çünkü kirleniyoruz. Alabildiğine kirleniyoruz. Durmadan kirleniyoruz. Yani gözlerimizden, kulaklarımızdan e, her türlü kirlilik. Yani hayallerimiz bile kirleniyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle kirlilikte arınmaya ihtiyaç var.
Kendiniz, kendi kendinize arınma, terbiye etme, kendinizi terbiye etme süreci o kadar kolay olmuyor. Bir, bir anlamda alışkanlıklarımız bizi sarhoş ediyor. Ama sarhoş kendini tedavi edemez. Önemli ölçüde yani. Mutlaka bir e, doktor lazım. Bu yüzden ama malum eşya ve hadiselere baktığımız zaman en büyük patron da o, en büyük doktor da o. Anlatabiliyor muyum? En büyük e, tedavi edici o. O yüzden çok istiyorum. Yani arınma ihtiyacı da insanı bir hayli o konuda dürtüyor. O, bu bir lütuf. Haçta, haçta, hatta umre de keza öyle. Gene başta biraz söylemeye çalıştığım gibi insanı çok etkileyen şey Allah Teala seçiyor, gel diyor. Yani milyarlar arasında gel diyor. Nasip meselesi böyle bir şey. Bu, bu müthiş lütfa layık olduğunuzu düşünüyorsunuz. Yani sebeplere boş verin. Canım işte ben istedim de, işte para verdim de şöyle oldu. Hiçbir önemli değil. Kutsi hadis ne diyor? Kulum sebepleri aş beni gör diyor. Vesileler aş beni gör diyor. Anlatabiliyor muyum? Ee, onun sıfatları ve isimleri onu görmektir zaten. Zatını kimsenin görmeye güç gücü kudreti yetmez de. Haccın şüphesi çok daha büyük, çok daha fazla e, faydaları var. Her şeyden önce bu benim söylediğim kişisel planda baktığınız zaman görebileceğiniz e, güzelliklerden biri. Ama toplumsal planda baktığınız zaman hac malum büyük bir kongredir. Hac malum Müslümanların birbirleriyle dertleşebileceği, alışveriş yapabileceği e, büyük bir panayırdır. Büyük bir e, yani ilişki alanıdır. Ve orada gene sizi çarpan e, insanları topluma baktığınız zaman parça parça görürsünüz. Çoğu da e, etnik kökene bağlı olarak e, yani ırkçılığı, milliyetçiliği ön plana fazla çıkartır. Onu şey yapar ve diğer insanları e, dışlamaya, hor görmeye çalışır. Nitekim işte e, beyazların zencileri e, hor görmesi gibi, bilmem ne gibi. Ama hacca gittiğiniz zaman orada namazda nispeten yanınızda omuz omuza durduğunuz kişilerin hacda çok daha büyük şekilde tezahür ederek bir misyon üstlendiğini haccın görürsünüz.
Orada hiçbir rütbe geçerli değil, hiçbir zenginlik geçerli değil. En fakiriyle en zengin. Yani deriniz siyah olsun, beyaz olsun, kırmızı olsun, hiç şey, hiçbiri geçerli değil. Hiç ırk, kavim geçerli değil, kabile, aşiret geçerli değil. Orada insan olmak geçerli. Yani bunun ihtişamını düşünebiliyor musunuz? Malum Malcolm X'in de nasıl oraya gittiği zaman dünyasının değiştiğini biliyoruz yani. Yani hac o meselesinin çarpıcı bir tarafı da haliyle insanlar hep gözünü bu dünyaya dikmiştir. Hep bir takım emeğiyle ilgili, işiyle ilgili, arkadaşıyla, başka ile ilgili e, meselelere o kadar boğulmuştur ki, o kadar boğulmuştur ki ölüm var. Şey, bir türlü kabullenemez. Biri söylese bile. O yoğunluk onu alıp getir, götürmüştür. Ama ölüm var, hesap var, kefeni giymek var. Milyarlarla, milyarlarca kişinin o, o bir hadis-i şerifte e, tabi yarım yamalak söyleyeceğim de e, o güneşin diyelim kızgınlığı e, o kadar fazla olacakmış ki terler omuzlara kadar çıkacak diyor. Öyle bir dehşetli bir anda beklemek var, sonra mahşer hesap ver, mahşerden sonra hesap vermek var falan. Hiç oralarda değil. Ama işte hac oralara götürüyor. Gel bakayım diyor. Kefenleri giyin, çırılçıplak soyunun bakalım diyor. Kefenleri giyin, giyin bakalım diyor. Anlatabiliyor muyum? Hesap verin bakalım diyor yani. Onları bize yaşatıyor yani. Haccın böyle bir e, tarafı var. Dolayısıyla çok önemli. Hacca çok fazla yorum getirilebilir. Bu bir hicrettir yani. En azından. Yani hicretin görünen manası tabii ee, tamam İslam'ı daha iyi yaşayacağın bir beldeye gidebilirsin. Ama asıl içte yaşanan hicret çok önemli. Anlatabiliyor muyum? İslam'ı dolu dolu yaşayabileceğin, işte en güzel yaşayabileceğin mekan o. Çünkü yanındaki kardeşin, önündeki kardeşin, yanında, arkandaki kardeşin. Anlatabiliyor muyum? Hepsi de gözyaşları içerisinde arınmaya ahdetmiş kişiler olarak geliyorlar. Şimdiki toplum içerisinde yanındakine bak bakayım, önündekine bak bakayım, arkandakine bak bakayım. Korkuyorsun yani. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden hac çok heyecan verici bir şey.
Dua ediyoruz ki Rabbimiz yine nasip etsin ama orada hakikaten gene arınmış olarak haccı bit- bitirmeyi nasip etsin ama çok daha önemlisi döndükten sonra da o misafirliğini içimizde sürdürecek seviyeye çıkartsın. Şu anda en güzel dua bu bence yani. Ve gene inşallah diyorum, Rabbim böyle farklı bir yerde tanışıp da Kabe'de buluşan iki arkadaşı, iki nişanlılı birbirinin şey, şeyin buluşma anını e, karşılayan bir, bir öykü kafamda hep dolanıp durdu. O tür hacca dönük sinema filmi ya da dizi çekmeyi bize nasip etsin. Bir kere e, çok yüksek bir yer. Çok sarp bir yer. Yani oraya çıkmak akıllıca değil. Anlatabiliyor muyum? O eziyeti çekmek. Ama Peygamber Efendimiz oraya çıkmış. Öyle bir yere de konumlanmış ki olduğu gibi hayattan soyutlayacak bir yer orası. Olduğu gibi hayattan soyutlayacak bir yer yani. Orada tabii en çok çarpan tarafı da şu. Normal akan hayatı içerisinde evliliği, ticareti, e, çevre ilişkileri içerisinde ona zaman ayırıyor. Belli vakitlerinde oraya çıkıyor ve tefekkür ediyor. Kimim? Kimim ben? Hayat ne diye. O yüzden çok çarpıcı. Çünkü biz hayatımızın her döneminde o Hira'ya çıkıyoruz. O acıları çekiyoruz kendi içimizde. Çıktığımız zaman da en çok çarpan ne oluyor zaten? O somut olarak bunu yapıyor. Şimdi biz bunu soyut, somut olarak öyle gerçekleştiremiyoruz. Madem e, malum e, büyük kent hayatı, e, yani çevre e, ortamını görüyorsunuz. Orada oturacak yer bile bulamıyorsunuz. E, evin çatısına çıkıp da e, yapamazsınız bu işi. E, müthiş bir şey yani. Onu somut olarak hissetmek hakikaten benim için çok etkileyici. Ben konuşmalarımda da, yani sohbetlerimde, konferanslarımda da hep bu tarafa dikkat çekmeye çalışıyorum. Hatta e, bu Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü verildiği zaman da o sahneye çıktığımda şöyle bir konuşma yapmıştım.
Benim filmlerim birer duadır. Sizin şu alkışlarınız birer duadır. Ben bütün bu duaları birleştirerek Rabbime arz etmek istiyorum. Onun bir anlık rahmet nazarına sahip olabilmek için yani. Bu yüzden de ne olur bana dua edin diyorum. Duanızda ben söyleyeceğim diyorum. Ya Rabbi bu adamı İslam'ı doğru idrak eden, doğru tatbik eden kullarından eyle. Ve inandıklarını, bildiklerini sinemaya aktarmayı nasip et diye. Gene söyleyeceğim bu. Bizim bu konuştuklarımız seyredenlerde birazcık bir şeyler bırakıyorsa, onlardan hakkımız oluşacaksa bu öyle dua etsinler.